Gotham has lost its way. What kind of coward would do something that cold-blooded? Someone who hides behind a mask.
Netlik Ayarı'ndan merhabalar. Bu hafta DC evrenine biraz bakacağız. Çünkü Penguin dizisi yakın zamanda yayına başladı. Türkiye'de Blue TV'de gösteriliyor. Bir de bu hafta itibariyle Joker filminin ikincisi vizyonda olacak. Bu konuyu değerli meslektaşım Burak Göral'la konuşacağız. Burak, hoş geldin.
Merhaba Şenay, hoş bulduk.
Biraz yani seninle böyle sohbet ederken de hep konuşuruz. DC'nin kötüleri sanki biraz böyle Marvel'inkilerden daha katmanlıymış gibi görünür hep ama özellikle de son 20 yılda falan biraz bu şeyi galiba Nolan'ın Joker'i açtı kapıyı galiba, değil mi?
Hmm. Ya aslında tabii ondan önce bütün bir Batman dünyası, evreni buna çok müsait göründü.
Biraz onu konuşalım. Yani Batman evreni, çünkü aslında DC'nin kötüleri dediğimizde de aklımıza sadece Batman ve en çok onlar geliyor yani.
Evet, en çok, evet, en çok onlar geliyor.
Hemen ben başlamadan şey yapayım, not almışım. Joker, Penguin, Harvey Dent, Riddler,
Evet, Batwoman, iyi, iyi kötü.
Poison Ivy, Harley Quinn,
Evet, evet, dolu. Bunlar hep,
bir de ne, Buz, Arnold Schwarzenegger'in <laughs> canlandırdığı.
evet, Iceman, Iceman miydi?
Ha, öyle bir şey de var.
Evet.
Yani bir sürü aslında şeyin olduğu bir yapı.
Hmm.
Biraz o zaman hani sen nasıl görüyorsun Batman evrenini?
Ya şöyle, evet bunlara çok müsait bir yapı ve bir hikaye kurgusu üzerinden yükselir Batman fenomeni. Yani aslında Batman ve Joker birbirlerini doğuran karakterler. Yani en çarpıcı tarafı bu. Bu yüzden onların kapışması hiçbir zaman bitirilmedi. Yani bilgisayar oyununda da onlar kapışırlar. Yani ölürler, dirilirler ama hep sürekli pek çok Batman macerasının bir kenarından Joker çıkar yani. Ya tabii bütün bu mesele aslında 1986'da Frank Miller'ın olaya girişiyle biraz bu noktaya geldi. Yani Frank Miller yeni kuşak bir çizgi roman sanatçısıydı, çizerdi ve Batman'e yeni bir kimlik verdi. Dark Knight olarak çizdi onu. 86'da Frank Miller'ın daha karanlık oldu ve fanlar, okurlar bunu çok sevdiler.
Daha karanlık bir yere doğru çektik.
Ve sonra sürekli şöyle bir şeyle karşılaştı Batman. Daha karanlık Batman istiyoruz. Daha karanlık, daha karanlık. Sürekli bir daha karanlık isteme hali Nolan'ınkine kadar geldi. Artık Nolan'dan sonraki Batman de En karanlık oldu yani işte şimdi artık o evrenin içerisinde bir şeyler izlemeye başladık. Ama sonuçta çünkü ya şöyle bir şey vardı. Tamam, gizli kimlik meselesi. Yani gizli kimliğin gerçek kimliğin önüne çıkması hali filan. Bunlar yani çok Jung ve dolayısıyla entelektüelleri de içine çeken bir hali var Batman'in. Marvel'da böyle bir şeyin pek izi olmaz yani.
Sembolizmi yüksek bir aslında anlatıya dönüştü biraz.
Evet,
Özellikle sen tabii o seriyi de çok seviyorsun. Ben de seviyorum tabii. Eğlenceli buluyorum. İşte Tim Burton ve Schumacher'in 80'lerin sonu 90'ların ortasına kadar çektiği o dört şeyi daha böyle ne derler çizgi roman estetiğine daha yakın bir estetikti.
evet, evet, evet. Ya, evet. Tabii ilk Batman tam öyleydi de ikinci Batman de karanlık gelmeye başladı, girmeye başladı işin içine. Ya şimdi o zamanlar hatırlıyorum. İlk Batman alkışlarla, evet.
DeVito'nun Penguin'i oynadığı
Ama ilk Batman alkışlarla izlendi Türkiye'de. Ben Bakırköy Sinema 74'te izledim, hiç unutmuyorum. O logo çıktığı an bir seyircinin bir alkışı, ilk Batman daha doğru düzgün Batman izlememiş bir seyirci diyoruz ama yani seyirci çok acayip gaza gelmişti. Amerika'dan da gelen o rüzgarla birlikte yani. Sonra ikinci Batman, tabii ilk Batman büyük infial yaratınca ikinci Batman'de Tim Burton ayarı biraz daha karanlığa doğru alınca Warner Bros. Bile hayal kırıklığı yaşamış. Dediler ki biz oyuncak satacaktık. Ne yaptın sen? Karartmışsın yani. McDonald's'la anlaşma yapmıştık. McDonald's falan ne alaka şimdi bu öyle karanlık ki müziğiyle yani kedi kadın Batman ikilisinin birbirlerine olan ilişkisinde de öyle bir karanlık bir taraf vardı. Yani Penguin'in acayip bir dramı vardı ortaya çıkan. Yani neredeyse üzülüyorsun filan. Ya ne yaptın sen demişler Tim Burton'a ve ondan sonra zaten seriyi Tim Burton'dan aldılar.
aldılar. Biraz daha
Aslında o yapacaktı üçüncüsünü de.
yani Joel Schumacher'de de aslında biraz daha çizgi roman şeyine daha da yaklaştı.
Evet, o daha böyle kaotik, böyle paldır küldür bir yere doğru götürdü.
Sky.
Kimsenin de hoşuna gitmedi.
Ben
Ama tabii bütün temel tohum Batman Returns'te atıldı.
Miller'la.
Asıl o karanlık tablo. Sonra da 86 zaten Frank Miller'ınkine benzer bir yapıda anlattığı için biraz Batman Returns'un farklı bir tonu vardır. O yüzden biz mesela birçok Batman hayranı Batman Returns'u hep diğerlerinden ayırır. Yani oradaki senaryo da çok güçlü, oradaki karanlık ton da daha iyi ayarlanmış. Hem çizgi roman etkisi devam ediyor hem de daha güçlü bir alt metin de var. Yani.
Peki ben tabii geri gelmişken ben de söyleyeyim. Ben de ilk sinemada izlediğim ilk şeyi Batman Returns'tu. Üniversiteye yeni gitmiştim. Daha bir ay falan olmamıştı.
Hmm.
92 Ekim'inde izlemiştim. Aküm'de Ankara'da şimdi sanırım tiyatro salonu.
Ha.
Orada izlemiştim. Ben hep şimdi daha sonra 2000'lerin ortasında Christopher Nolan üçlemesi geldi ve herhalde en çok ses getiren seri olabilir ama ben sadece Batman'in değil, bütün süper kahraman ideolojisinin 11 Eylül saldırılarından sonra yeniden inşa edilmek zorunda bırakıldığını düşünüyorum.
Evet.
Zaten bununla ilgili sadece benim şeyim değil, bir sürü şey de var. Çünkü 11 Eylül saldırıları Amerikan toplumunda ciddi bir hayal kırıklığı yarattı ve dolayısıyla o hani toplumu koruduğuna varsaydığımız süper kahraman ideolojisi de çöktü.
Evet.
Biraz işte Superman de ta işte Kryptonite'e kadar gidip yeniden varlığını inşa etmek zorunda kaldı. Raimi'nin ikinci Spider-Man'ini düşün. İşte siyah ve bir anda siyah, hani içindeki iyi ve kötünün kapıştığı kişiliğini yeniden kurmak zorunda kaldığı, mitini yeniden inşa etmek zorunda kaldığı bir şey.
Hı hı. Evet. Kötülük.
İlk Batman Begins'te de hatırla, aslında hiçbir kötüyle ya da şeyle değil, tamamen Batman'in bir kez daha sıfırdan inşa edişi.
Evet. Kendini inşa ediş.
Burada bu yapı biraz mesela Batman dünyasını, işte Gotham'ı ve gerçeklik zeminine çok fazla çekti gibi düşünüyorum ben.
Evet.
Yani gerçek dünyayla Batman evreni, Gotham arasındaki mesafe kapandı. Aslında kötü karakterlerde de kapandı gibi. Kötü karakterlerin yaptıkları değil de motivasyonları. Mesela ikinci filmdeki Joker'in motivasyonu birçok seyirciye gayet rasyonel ve aslında ayakları bugünün siyasetine de basan geldi, değil mi?
Evet. Anlaşılır geldi. Tabii tehlikeli şeyler bunlar bir yandan da. Bir yandan da tabii yine aslında Frank Miller'ın Dark Knight'ına baktığımızda da oradan başlayan bir şey görüyoruz. Orada da 80'lerde biraz daha böyle film noir tadında bir Batman kurulumu var ve Reagan döneminde geçiyor olaylar ve Reagan'ın da politikaları yer yer eleştiriliyor. Aslında fondaki kötü adam hep başkaları gibi gözükse de sistem 80'lerin kapitalizmi. Tabii ki Gotham her zaman New York'tu zaten. Yani New York'ta kapitalizmin işte başkenti olarak görülürse eğer aslında hep böyle temelde gidilen yer zaten orası, zemin hep orası. Ama işte bazen bazı yönetmenler bazı başka yorumlarla buraları işte Nolan mesela biraz Bush dönemine yakın bir şey yapmış olsa da biz ilk Joker'de Carter dönemine gitti Amerika'nın.
Hmm.
Yani şimdi tabii Penguin de bunun içinden yürüyen bir şey. Artık Carter'dan sonra işte Amerika'nın biraz daha böyle 70'lerini anımsatan bir atmosferi sürdürüyor. Yani evet, bir ayağını böyle yere basan, hatta neredeyse iki ayağı birden yere basan bir yere doğru gidiyor artık bu anlatılar.
Tabii biraz hani böleyim, sonra devam edelim.
Yani hı hı,
Mesela Dark Knight Rises'da 2012'de bayağı 2008 krizi ve onun yarattığı sosyal endişeler üzerinden yükselen bir hikayeyi anlatmaya çalışıyordu orada da.
evet, tabii, evet, evet, evet. Yani dolayısıyla aslında bunlara en müsait çizgi roman karakteri Batman oldu hep.
Ya tabii şöyle de bir şey var. Şimdi adalet arayışı insanların ve bu adaleti sağlamak için de yani dışarıdan gelen süper güçleri olan bir karakter yerine Batman'in tabii öyle bir güzel bir tarafı var. Yani insan yani Batman. Yani öyle bir süper güçlerinden ziyade en büyük süper gücü parasının olması <laughs> bir yandan da yani çok zengin bir adam olması. Yani bu anlatı tabii insanların hep böyle ilgisini çekti. Zengin bir adam ama iyiliğin tarafında bir takım oyuncakları var. Onlarla işte kendisini yükseltecek şeyler yapıyor filan. Normalde çünkü hani Marvel da öyle, diğer DC'leri de öyle. Bunların hepsi canavar. Yani Batman'ın insanlığını bir kenara ayırırsak eğer diğerlerinin hepsi canavar. Kimisi iyi tarafa gidiyor, kimisi kötü tarafa gidiyor. Yani iyi tarafta olanlar X-Men'ler gibi işte iyiliği yüceltmeye, iyiliği korumaya çalışırlarken kötü tarafa sapanlar da kendi ihtiraslarının, zaaflarının vesairelerinin kurbanı oluyorlar ve içlerindeki ilkelliği baskılayamadıkları için kötülüğe doğru yol alıyorlar. Şimdi burada baktığımız zaman Joker ve diğer Batman'deki kötülerin temsillerinin hep daha insani zaafları ve hırsları var ve travmaları var.
Tam da ona gelecektim. Belki biraz buradan işte bu şimdilik biz bu programı çekerken iki bölüm yayınlanan HBO dizisi Penguin'e ve bu hafta vizyona girecek Joker ikinci film olacak bu.
Hı. Penguin, evet.
Gelebiliriz belki. Şimdi Gotham dizisinde daha çok o neydi Batman'in dostu olan polis şefi Gordon.
Ha, Gordon, evet.
Gordon'un asıl olarak Gordon'un ana hikayesi oldu. Gordon'un gençlik dönemini anlatan,
Ya zaten Alfred'e de yaptılar, Gordon'a da yaptılar.
onun gençlik dönemini anlatan Gotham'ın ana karakteri, yani orada Joker falan girip çıkıyordu hikayeye ama ana karakterlerden bir tanesi Penguin'di.
Hepsine tek tek <laughs> yapıyorlar. Evet. Evet.
Onun çok gençlik dönemlerinde yani Falcone ailesiyle tanıştığı, o şeye girdiği dönemi anlatıyordu.
Hı
Ben şimdiki Penguin'in bu daha böyle orta yaşlı, artık yükselme ve bütün Gotham'ı ele geçirme planlarını yaptığı bir dönemin arefesine getiriyor bizi.
hı hı.
Falcone ailesinin çöktüğü, onun yükselişinin başladığı bir dönem.
Hı hı.
Ama tematik olarak bir devamlılık var biraz. Hani oradan sana pası atayım.
The Batman'le devamlılığını diyorsun.
Evet, yok, Gotham'la bu Gardi Penguin arasındaki karakter temsilinde bir devamlılık var.
Ha, diziyle ilgili. Evet. Evet.
İkisinde de aslında şöyle bir şey sezinledim ben. Yani Penguin'in geldiği yer, geçmiş travmaları vesaire bir tarafa, bütün başarısının arkasındaki sır aslında onun bu kadar çaplı olamayacağına dair temel inanç.
Hı.
Yani her şey gözlerinin önünde onun tarafından yapılırken bir sürü komplo, hiç kimse ondan şüphelenmiyor çünkü o kadar çaplı, o kadar yetenekli birisi olmadığını düşünüyorlar.
Ondan şüphelenmiyor.
Şeyin aksine Joker Çok yetenekli, çok zeki, çok manipülatif biri ama aslında Penguen survive etmeye çalışıyor.
Evet.
Bütün şeyi anlık büyük bir pragmatist. Anlık her şey.
Tabii, evet.
Bu dizide de biraz öyle sanki, değil mi?
Bir de şeyi var tabii, bir kompleksi var. Yani saygı görmediği için, saygı görmek, bir gün öyle bir şey, bir noktaya taşıyacağım ki kendimi herkes bana saygı duyacak diyor. Yani, tamam şimdi bunlar belki çok en başta bize basit gibi görünen ihtiyaçlar, karakterin motivasyon olarak ama, yani birçok hayatımızdaki birçok şeye, bunlar yön veriyor ve bu anlamda baktığımız zaman şimdi Joker'de de biz demiştik ki o zaman ya bir kötü bir karakterin neden kötü olduğunu, bu kadar kötü bir karakterin neden bunlara doğru yol aldığını izlemek doğru bir şey mi? Yani kötülüğün anlamamız bize ne sağlayacak gibi bir şeye düşüyorduk ama bir yandan da bunları izlemek, bu hikayeleri izlemek zevkli tabii ki her dönem yani. Şimdi Penguin'de de yani ben şey tadını alıyorum. Tabii aslında hikaye olarak Yojimbo tamamen. İki çete arasında gidip gelen bir adam ikisini de çok güzel manipüle ederek kendi çıkarları uğrunda bir yükseliş yaşayacak. Bu Kurosawa'nın Yojimbo'su, hatta Clint Eastwood'un Western filmi de vardır oradan yola çıkan. Sürekli yapılan bir şey aslında yani.
Bir yapı aslında bu sinema.
Evet tabii.
Bir anlat.
Yani Yojimbo'yu almışlar, buraya uyarlamışlar. Ha, şey olarak da atmosfer olarak da Sopranos aslında bir yandan da. Şimdi burada Batman nerede? Yani öyle bir şey var. Batman işte uzun bir süre gözükmeyecek. Belki de hiç gözükmeyecek yani.
Hatta Gotham bile daha önceki temsillerden çok farklı.
Evet, işte yani bir, bu New York, Bronx filan hep böyle oralarmış gibi izliyoruz. Öyle deri ceketli adamlar, pardösülü adamlar filan. Ama ikinci bölümde tabii bir de kadın etkisi ortaya çıktı. Sen daha küçüksün, gençsin, kızsın, işte zaten hapisten yeni çıktın, bir kenarda dur dedikleri kadın baş kaldıracak anlaşılan ve burada bir süre Penguin'le birlikte ilerleyecekler. Ya güzel anlatı tabii ki de çok keyifle izliyorsunuz ama aslında yeni de değil yani bir yandan da.
Değil ama işte belki işte biz bu karakterler çizgi roman karakterleri olduğu için ilgi görüyor.
Hı.
Yani bunu sıfırdan böyle bir karakter yaratsanız bu dizi bu kadar hani gündem olur mu, yüksek puanlar alır mı?
Olmaz tabii, evet.
Ama şimdi bir çizgi roman karakterini aslında bir gerçeklik dünyasının içerisinde anlatma şeyi. Çünkü o anlatıda baktığında gerçek olan en gerçekçi kötü Penguen.
Evet.
Hani Joker imaj olarak da öyle değil. Harvey Dent imaj olarak da öyle değil.
Evet, onlarda hep bir fantastik unsuru vardı.
Onlar bir fantastik bir tarafı var hepsinin.
Evet.
Bazı güçleri var vesaire. Ama bu bayağı hani aslında herhangi bir filmin herhangi bir yerinden, günlük hayatın herhangi bir yerinden fırlayabilecekmiş gibi bir karakter.
Evet, yani ayağını bize açıp göstermese <chuckles> hani, yani o kadar da anormal bir durum yok diyeceksin yani ama Yani bir de tabii Colin Farrell'ın da başkalaşım geçirerek oynaması da çok acayip bir şey.
Çok iyi.
Yani niye öyle bir adamı, oraya benzeyen bir adamı alıp koymuyorlar da Colin Farrell'ı oynatıyorlar yani? Yani yakışıklı bir aktörü alıp da bu hale getirmek filan. Ya bu da çok güzel tabii bir başka seyir nedeni oluşturuyor bir yandan da. Yani aslında her zaman bu kötülüğün doğasına yönelik bir araştırma gibi ele alınıyor. Joker filmi de öyleydi ilk başta. Şimdi yeniden yeni filmiyle tekrar karşımıza çıkacak ama yani evet, Joker de hep bir kötülük nereden doğar?
Biraz da ona gelelim şimdi.
Yani çocukken yaşanan itilmiş kakılmışlıklar, gençlikte yaşanan görmezlikten gelinmeler, bütün bunların hepsinin bir sonucu olarak mı?
Ya da arzuların karşılanamaması, orada işte şöhret olma, televizyona çıkma arzusunun bir türlü karşılanamaması.
Evet.
Aslında bir taraftan da özellikle Joker ilk filmde Amerikan toplumunun tetikleyen şeylere dair de basıyordu. O yüzden mesela hatırlarsın çok fazla Taxi Driver'la özdeşleştirilmişti.
Tabii, evet.
Yani Taxi Driver bir başka travmayı ve o travmanın tetiklediği kişilik bozukluğu üzerinden anlatıyordu, Travis üzerinden.
Hı hı. Hmm.
Burada da aslında benzer bir anlatı. Biraz o yüzden bu şeyleri daha çok ilgi uyandırıyor gibi. Hani bir çizgi roman filmini bir başka sinema tarihinin en önemli filmine refere edebiliyorsun.
Evet. King of Comedy de vardı işin içinde mesela yani.
Ha,
Ve o dönem New York'u ve bizim kahverengi Hollywood dediğimiz o 70'ler sinemasına da çok gönderme yapan ve o tonu filmin içine yerleştiren. Ya bunlar çok güzel kolajlar yani. İzlemesi keyifli, içindeki şeyleri birer birer temaları ya da işte referansları birer birer çekip içinden bulup bunları konuşmak da keyifli. Aslında bir noktadan sonra bunlar hikayenin de üstündeki bazı birtakım zaafları da kapatıyor böyle yapınca. Şimdi biz tabii Joker'in ya Joker'e üzülmemiz isteniyor bizden. Mesela o filmde hakikaten yani şu noktaya getirmesi bence biraz sorunlu. Yani adam daha ne yapsın? Yani adam çıldırmaktan başka bir seçenek bırakmadılar adama noktasına getiriyor seni bir noktadan sonra. Çünkü sinemanın zaten böyle bir manipülatif gücü var. Ve zaten Joker en sevilen kötü karakterlerden bir tanesi. Ve bilgisayar oyununda da herkes Joker'i oynar mesela. Batman sıkıcıdır.
tabii.
Yani bir noktadan sonra sıkıcıdır.
Filmlerde de sıkıcı bence. Yani Batman'in karşısındaki aslında hani ilk başta Tim Burton'un filmlerinde de şimdi birinde Jack Nicholson, öbüründe Danny DeVito.
Evet. Hımm. Tabii. Ya, şeyi hatırlar mısın? Batman Returns'te bir sahne var. Çok sevdiğimiz film ama orada Batman'in sıkıcılığını çok güzel gösterir. Yani bomboş bir yerde oturuyor. Çünkü sürekli anne babasının yasını tutan bir adam yani.
Bomboş bir yerde oturuyor. Sonra bir anda o odaya bir ışık geliyor. Batman çağrılıyor. O büyük spot ışığı. Ve oda bir anda aydınlanıyor ve onun da ayağa kalkıyor. Oh nihayet <laughs> falan gibi bir... Ama onu tam böyle açık söylemez Michael Keaton ama hissedersin. Böyle ayağa kalkar, beni çağırıyorlar. Bomboş oturan bir adam bir anda Batman olarak göreve çağrılır. Yani asıl gerçek kimliği zaten Michelle Pfeiffer'ın da çok iyi oynadığı o kedi kadın karakteriyle bir dans sahnesi vardır. Ben çok severim o sahneyi. Orada asıl kimliklerinin o Bruce Wayne ve Selina Kyle olmadığı birbirlerine söylerler yani. Gerçek kimlikleri Batman ve Catwoman'dır yani. Yani o mesele buraya doğru yürüdüğü zaman ben çizgi roman filmlerinden çok keyif alıyorum. O zaman alt kimlik, üst kimlik karışıyor. Hangisinin de gerçek varlığını, varoluşçuluğu asıl nerede yakaladığını karakterler karıştırıyorlar, anlamaya başlıyorlar ve bunu tartışıyorlar. Bu güzel bir şey. Yani Joker'in de benim sevdiğim tarafı o iyilik ile çıldırma halinin arasında gidip gelen bir ikilemli bir karakter. Bir süre öyleydi. Dr. Jekyll ve Mr. Hyde gibiydi yani. Asıl en hepimizi bağlayan şey bu ikili dengeyi kuramayan, ikisi arasında gidip gelen insanın zavallılığıdır aslında.
Bir de mesela özellikle Nolan'ın Joker'indeki o işte Amerikanvari finallere mecbur bağlanıyor.
Evet.
Yoksa onun bütün o öfkesinin haklılığı hikayelerin geldiği yerde başka türlü bir anlatıya evriliyor. Dolayısıyla hani bunun işte hani ne derler o
Orada daha başka bir şey vardı ya. O yüzden sevdik onu, öyle değil mi?
İşte tabii oradaki sınıfsal öfkeyi sana gösteriyor ama onu o kadar başka bir yere bağlıyor ki sanki böyle bir anarşiye, hatta hani doğrudan sivillere de falan bir anarşiye doğru bağladığında aslında o sınıfsal öfkenin altını da boşaltmış oluyor.
Evet, evet. Anarşi. Evet. Evet. Evet, evet.
Bu bir taraftan işte Hollywood'un iyi yaptığı şeylerden biri o.
Yani o
İlk Joker'de de biraz bunu görüyorduk bence.
Hı hı. Ya bir noktadan sonra dengeyi korumak çok zorlaşıyor ve masum olana da yöneltiyorsun öfkeni. Yani o noktada dur diyorlar işte sana. Yani bu Dark Knight'ta da öyleydi.
İşte ya da biraz işte ben onu hep şöyle okuyorum. Yani Hollywood anlatısı ya da Amerikan anlatısı bu tür haklı öfkeleri de önünde sonunda ket vurmak için masum olana yönlendirerek o öfkenin kendisini de mahkum ediyor.
Tabii, evet. Tabii.
Bakın işte böyle hani alt böyle öfke duyar.
Evet, evet.
Zenginlerden nefret ederseniz, işte kapitalizmden nefret ederseniz tamam zamandan çıkıp gidip masumları da zarar verirsiniz.
Zıvanadan çıkarsın bir süre sonra.
O yüzden etmeyin ya da alışın, bununla yaşayın gibi bir yere geliyor.
Evet. E, evet, kahraman mitolojisini, mitini doğru kurmak için de tabii ki de orada o kahramanı buraya bir dur diyen insan olarak ortaya atmak zorundalar. İşte Batman orada bir dakika dur diyor. Bu kadar da değil yani.
Peki. Şimdi Arada anamadık tabii. Ben Affleck'in oynadığı Batman'ler vardı.
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet ya.
Sonra neydi Alacakaranlık'taki arkadaşımız?
Ya Edward, aman pardon, şey Robert Pattinson.
Robert Pattinson'ın son oynadığı gene bunalımlı bir şey vardı.
Hı hı.
Ama mesela ikisini de zayıf kılan şeylerden biri kötülerin zayıflığı mesela. O iki filmi de.
Evet, tabii bu filmlerde biliyorsun aksiyonlarda da öyledir. Kötü ne kadar iyiyse film o kadar iyi oluyor. Yani şimdi en son yine bir çizgi roman uyarlaması Crow'u bir daha yaptılar. Gördük o kötü adam olmamıştı. Kötü adamın yani birçok şey olmamıştı ama kötü adamın olmaması filmi aşağıya çekti direkt yani.
Peki
Yani burada da çok önemli kötü adamların.
bitirirken şöyle bir şey sorayım sana, söyleyeyim, şey isteyeyim o zaman senden. Bir sürü dizi ve film de saydık. Ama benim işte hafta sonu vaktim var. Üçünü izleyeyim aradan dedim.
Hmm.
Hangi üçünü, hangi kronolojik sırayla hani izleyeyim?
Batman için mi diyorsun?
Evet, Batman şeyinden, evreninden. Hani burada en az 7-8 tane film saydık.
Hı hı.
Bunlardan 3 tanesini izlemeye vaktim var ve bu üçünü hangi kronolojik sırayla izleyeyim diye senin tavsiyenle bitirelim.
Ya valla tabii şimdi tabii Penguen bir fenomen olarak bir esiyor dünyada şu anda. Herkes de beğendi. Yani zaten demin de dediğim gibi çok Sopranos ve işte Yojimbo'yu iç içe kattığın zaman zaten ortaya mükemmel bir yapı çıkıyor yani. Dolayısıyla orada bir de süper makyaj, iyi oyunculuklar ve o The Batman'de seyrettiğimiz atmosferin devamı. Tabii Penguin'i biz hafta hafta merakla izleyeceğiz. Yani eğer o evreni sevdiysek tabii ki de şeye de bakmamız gerekiyor. The Batman'e de bakmamız gerekiyor ki ben sinemada onu izlediğimde yani inanılmaz bir renk ve kaos bombardımanı görmüştüm. Ama aslında evde belki bir kere daha daha böyle düzgün bir şekilde oturup fazla manipüle olmadan düzgün bir şekilde izlemek de gerekiyor. Tabii ben Batman Returns'u her zaman çok övüyorum. Her zaman da mutlaka herkesin izlemesini, yani eğer bu dünyaya yakınsanız mutlaka Batman Returns'u izleyin derim. Ama tabii ki Dark Knight da çok Joker'in anlatılışı anlamında çok değerli bir başyapıt filmdir yani. Yani ben böyle biraz böyle 3-4 tane sıraladım ama bunların içinde hiçbir zaman Ben Affleck'in Batman'i olmayacak mesela. Ne zaman hani hep farklı başka filmlerde söylüyor olabilirim bir zaman boyunca filan ama asla <chuckles> Ben Affleck'in oynadığı o.
Evet.
Orada bir kazaydı o bence. Ama yine de Harley Quinn'in temsilini seviyorum sinemadaki. Yani son dönemde Margot Robbie'nin, evet, iyi oldu.
Öyle Margot Robbie ile evet bayağı iyi bir şey yakaladı.
Bakalım işte Lady Gaga nasıl bir yorum getiriyor.
Ben de yani filmlerde andık zaten hani onların bir kısmını severim. Özellikle ilk Tim Burton'un ilk iki Batman'i ve Nolan'ın ilk iki Batman'ini severim hani bütün bu evreni anlamak için ama hani ben biraz böyle kıymeti verilmemiş gibi düşünürüm.
Evet. Kesinlikle evet.
Daha doğrusu bu evrene yabancı olanlar için Gotham dizisi iyi başlangıç olabilir. Yani kimin kim olduğunu daha en level'da, daha hani Batman daha 15 yaşlarında bir çocukken Bruce Wayne geçen bir şey.
Hmm, evet. Polisiye değil mi tam olarak? Polisiye diyebiliriz.
Evet, işte Gordon'un hani Gotham'a atanıyor bir polis şefi olarak ve yozlaşmanın ortasına düşüyor.
Evet. Ve yozlaşmanın ortasında. Evet.
Bütün bunların böyle ufak ufak adım adım büyüme hikayesini anlatır. Fena bir dizi değildi. Ben en azından hani böyle bu işe giriş olarak izlenebilir diyeyim.
Evet. Benim de eksiğimdi. Ben de onu tamamlayayım o zaman.
Bir bakarsan uzun sürdü belki ama ilk 2-3 sezonu gayet iyidir.
Yani. Evet.
Bu Falcone ailesine çok alan açar falan. Hani onu kurmacası falan gayet iyidir yani.
Şimdi bir de Batman'in bir çizgi roman serisi daha var. Dedektif Batman var. Onu da uyarlayacaklarmış ve dizi olarak çıkaracaklarmış. Yakında o da geliyor bu arada. Ben de onun haberini vereyim.
<coughs> Hayranları için buradan bunu da bilirim.
Dedektif Batman. Evet yani öyle bir şey var.
Sağ ol Burak. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Güzel sohbet oldu.
Evet. Daha da konuşurduk ama artık <chuckles>
Daha da konuşulur bu ama zaten Batman'ler ve Penguenler, Joker'ler bitmeyecek.
bitmez. Evet.
Gene başka mevzularla konuşuruz bunu. Netlik Ayarı'ndan bu bölümlükte bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.